KOAH doğru yaklaşımlarla kontrol altına alınabilen bir hastalıktır. Peki KOAH'taki yaşam kalitesini arttırmak için neler yapmalıyız? En önemli yapmamız gereken şey sigaranın tamamen bırakılması. Çünkü sigara içmeye devam eden bir koah hastası hastalığında ilerleme ile sonuçlanır ve alevlenme sayısında artar. İleriki dönemlerde ise oksijene bağımlı bir hayat sürer. Bir diğer önemli nokta düzenli egzersiz. Düşük tempolu yürüyüşler, bisiklet, yoga ya da solunum kaslarını güçlendirici çeşitli nefes egzersizleriyle kişinin günlük efor kapasitesi artabilir. Bu nedenle düzenli egzersiz çok önemli. Ayrıca KOAH'ta sık görülen depresyon ve anksiyeteyi de azalttığı biliniyor düzenli egzersizin. Bir diğer nokta düzenli ve dengeli bir diyet. Proteinden, lifli gıdalardan, vitaminden zengin bir diyetle yine koah hastalığındaki yaşam kalitesini arttırabiliriz. KOAH'lı hastaların çok kilolu olması ya da çok zayıf olması solunum güçlüğüne neden olabilir. Bunun için kiloda denge çok önemli. Diğer bir etken ortam havasının temiz olması. Evdeki odaların sık havalandırılması, bunun dışında dumandan, kimyasallardan uzak durulması da önemli. Bir diğer önemli nokta koah hastalarına her yıl influenza yani grip aşılarını olmasını öneriyoruz ve belirtilen takvimde de zatürre aşılarının olmaları çok önemli. Çünkü koah hastalarının alevlenme sıklığını enfeksiyonlar önemli derecede etkiliyor. Bu aşıları olarak enfeksiyondan korunuyoruz, alevlenme meydana gelmiyor ya da az geliyor ve yaşam kalitesi artıyor koah hastalarının. Bir diğer nokta doğru inhaler kullanımı. Biliyoruz ki koah hastalarındaki bizim tedavi seçeneğimiz inhalerlerle ilacı doğrudan akciğerlerimize göndermek. Bu inhalerleri doğru teknikte ve düzenli kullanımda çok önemli yaşam kalitesinin artışı açısından. Özetleyecek olursak sigaranın tamamen bırakılması, düzenli egzersiz, dengeli bir diyet, grip ve zatürre aşılarının olunması, temiz bir ortam, temiz havalı bir ortam, düzenli doktor kontrolü ve düzenli doğru teknikte inhaler kullanımı KOAH'lı hastalarda yaşam kalitesini arttırmakta.